Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter Gamers T V ekranlarına ve Uncharted dördün PlayStation beşteki Remastered versiyonuna, Uncharted dört Remastered versiyonuna ilk bakış yapacağımız bu yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Yakın zamanda zaten Uncharted serisini baştan sona bitirdiğim için tekrar bu PlayStation beş için çıkmış oyunu baştan sona bitirmek gibi bir şeyim yok, düşüncem yok. Ee, ancak oyunun PlayStation dörde nazaran PlayStation beşte performans ve görsel anlamda nasıl bir değişime uğradığını sizlere göstermek için ben ekran karşısındayım. Efendim, bugünden itibaren bu tarz büyük yapım oyunları daha önce de söylemiştim zaten dört K çözünürlükle sizlere sunacağım. Normal şartlarda iki K bir monitöre sahiptim ve dört K kayıtlarım tam bir dört K kayıt gibi gözükmüyordu. Diğer kayıtlara bakarsanız, yabancı kayıtlara falan. Ee, şimdi ise bu dört K kaydımın yabancı kayıtlar kadar kaliteli olacağını düşünüyorum. En azından görsel anlamda. Ee, umarım keyif alırsınız. dört K kalitede e, Uncharted dört Remastered PlayStation beş versiyonuyla sizlere sunacağım efendim. Şimdi öncelikle bir bölümle bir başlayalım. Heyelan diye bir bölüm vardı. Birkaç bölüm gezeceğim e, oyun içerisinde. Birkaç farklı bölümü göstereceğim size. Ve o bölümler içerisinde e, şeyi sunacağım. Görsel anlamda e, ve diğer anlamdaki e, oyunun nasıl gözüktüğünü, e, gö- görsel oynanış ve PlayStation beş performansı konusunda oyunun nasıl olduğunu e, sizlere sunuyor olacağım. Efendim, hazırsanız buyursunlar, başlayalım. Haydi bakalım. Şu anda Uncharted dört Remastered'ı tamamıyla PlayStation dörtten oynuyorum. Şey beşten oynuyorum. dört, dört beni andı. Şimdi başlamadan önce birkaç tane grafik modumuz var. Daha doğrusu oynanış modumuz var. Bunları bir göreyim. Performans modu diyelim biz bunlara. Ee, şu şekilde onları bir göstermek isterim. Bir. E, H D R kapalı şu anda. İsterseniz bir H D R'ı açayım. Ee, H D R T V olduğu için. Şu anda oyunu altmış F P S e, oynuyorum. Şu an göreceğiniz altmış F P S performans. Bir bununla başlayalım. Sonra dört K otuz F P S'e ve bir de Performans Plus diye yüz yirmi F P S'e kadar çıkabilen bir mod getirmişler. Bunları deneyelim. Buyursunlar.
Aa, yandık.
H D R'lı nasıl gözüküyor? H D R'sız nasıl gözüküyor? Hepsini göstereyim.
Anlaşıldı. Hallettim. Dinamit! Etraflarına bakın. Buradan çıkış yolu yok.
İndirdim, indirdim. Devam et. Sen dikkat et. Şunu ben alayım. Teşekkür ederim.
Kontrol etsene. Tamam.
Bir şey bulan var mı? Evet. Temiz. Nereye kayboldu bunlar böyle?
Evet, bu altmış F P S H D R, yani sıcak renklerin ön plana çıkarıldığı grafik
Pekala, iyi iş. Kötüye de gidebilirdi.
Evet.
modunun olduğu bir aksiyondu.
Başkaları gelip görmeden gidelim.
Şimdi bir diğer aksiyonda Performans Plus'a geçeceğim. Pekala Sam, hadi. Çuf. Güzel. Bu arada oyunun sesleri konusunda yine Türkçe altyazılı ve Türkçe dublajlı. Silah, silah sesleri vesaire hepsi standart PlayStation dörtteki e, oyun sesleriyle birebir aynı. Sadece biliyorsunuz e, PlayStation beş ile birlikte yeni bir üç D ses sistemi getirdi e, PlayStation beş kullanıcılarına. Yani çevre seslerini ve oyun seslerini çok net bir şekilde hissedebildiğiniz, anlayabildiğiniz bir e, ses modu bu. E, Uncharted'da bildiğim kadar bunu destekliyor. Yanılıyorsam beni yorumlarda düzeltin. E, ses konusunda, çevre sesleri konusunda oyun şu an eski versiyona göre e, çok çok daha iyi haliyle. Sen çekilirsen iteceğim. Sağ ol canım. Kaç yıl öncesinin oyunu ama hala dün kadar iyi ya. Bambaşka bir oyun. Bu arada beğendiğiniz takdirde efendim videoyu alttan beğenmeyi... Oo, sen nereye gittin lan? Videoyu alttan beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyiniz. Teşekkür ederim.
İşte, hadi gidelim.
Tepeye çıktığımızda daha güzel manzaralarla karşılaşacağız. Hop, burası bu kadardı. Evet, şimdi şuradan bir başka noktaya gidelim. Mesela yamaç kısmı. Yamaç kısmında da grafiklerin güzel olduğunu hatırlıyorum. Şuraya bir geçelim. Oo, bakın karlı bölge. Şimdi burada da bir aksiyona gireceğiz. Az önce altmış F P S modu izlediniz. Şimdi gelin bunu Performance Plus ile birlikte hop. Neymiş, hemen onun özelliğini de okuyacağız. Geliyor. Diyor ki çözünürlükten feragat et. bin seksen p yüz yirmi hertz'te yüz yirmi F P S hedefler diyor. Hadi bakalım.
Şu an oyun bin seksen p. Ee, ne dört K ne iki K, bin seksen p'de çalışıyor. Ama yüz yirmi hertz. Görsel anlamda düşmüş olsa da hani bin seksen p yüz yirmi hertz'e çekmiş olsak da bence hala çok güzel gözüküyor oyun. Ama bir bulanıklık bir devreye girdi sanki. Netlik biraz bulanıklığa döndü ama oyun akıcılığı yüz yirmi hertz. Monitör yüz yirmi F P S mi, e, yüz yirmi F P S'e kadar çıkmayı hedefliyor şu anda. Pekala. Yat aşağı yat! Sen dikkat et! Her yeri sardılar ya.
Sonsuza dek kaçamaz.
Au! İndi.
Hemen orada duruyorlar.
Gittiler. Umarım bu salaklarla işimiz bitmiştir.
Uf. Hop, şuradan bir manzara göstereyim hemen. Bakın bu dediğim gibi bin seksen p yüz yirmi F P S görsellik. Şimdi gelin bunu biz bir az önceki altmış F P S'e geri alalım. iki K altmış F P S'e geri alalım. Bakın görüntü biraz daha canlandı. Daha netleşti daha doğrusu. Görüyorsunuz. Şimdi gelin bir de dört K otuz F P S alalım. Gerçekçilik. Kare hızından feragat edip dört K otuz hertz'i hedefler. Bakın bu da dört K efendim. Şu an bu gördüğünüz görüntüde dört K. Ama burada oyun otuz F P S. Bu oyun, burada oyun az öncekine nazaran daha az akıcı. Zaten otuz F P S'i hissediyorsunuz. Ama görsellik anlamında çok çok iyi. Yani en iyi görselliği sunuyor şu an. Ama gözle gerçekten ayırt edilebilir mi?
Orası sizde. Orası sizde. Evet, bu kısımda böyleydi. Şimdi bir başka karşılaşma için menüye dönelim. Şimdi oyunun iki tane aksiyonlu kısmında belli başlı şeyleri gördük. Şimdi benim size göstermek istediğim bir diğer şey şu. Bölüm seçimi deyip bu sefer direkt bir bölümü sizlere sunmak. Oyunun keyifli olacak bölümlerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Burada da gene e, şeyi net bir şekilde akıcılığı, o aksiyonu net bir şekilde görürüz diye e, düşünüyorum açıkçası. Su altı bölümü, Malezya işi. Su altı bölümü kısmı da e, hoş bir bölüm. Hatta şöyle yapacağım. Evet, P S beş. Bakalım su altı nasıl gözüküyor. Şu an dört K otuz F P S diye hatırlıyorum. Bir bakalım.
Pekala. Dibe ulaştım.
Tamam. Sinyaline bakarsak koordinatlar üzerindesin. Avımızdan iz var mı?
Hayır. Yani henüz yok. Yukarıdan hiç sinyal alıyor musun?
Ne yazık ki hayır.
Pekala. Akıntı yönünde ilerlemeye devam.
Aa, çok iyi gözüküyor ya.
Anlaşıldı. Haberdar et beni.
Tamamdır.
Şu an dört K otuz F P S'te olmamız lazım. Evet, şu an gerçekçilik ismi verilen moddayız. dört K otuz F P S şu an.
Hey, saatime göre tüpünde çeyrek hava kaldı. Çıkmak ister misin?
Yok, iyiyim ben. Uzakta olamaz.
Kısa sürede bulamazsam paydos edeceğim.
Onu bulacağım.
Pekala.
Çok güzel gözüküyor ya. Çok güzel gözüküyor. Wow. Şu zerreciklere falan baksanıza. Aman yarabbi. Ben şu an görev yapmayacağım arkadaşlar bu arada. Etrafta dolanıyorum öyle. Yani çok görev odaklı gitmiyorum. Bilginiz olsun. Amacım size grafikleri falan göstermek.
Hey, burada bir şey buldum.
Nedir?
Pas yok. Rengi doğru. Belki batmadan önce kayalara çarpıp parçalanmıştır.
Hey, mırıldanıyorsun.
<laughs> Affedersin. Bizim enkazdan bir parçaya benziyor. Yakında olmalı.
Beni gaza getirme Drake. Beni gaza getirme.
Çok iyi ya.
Ha, işte oradasın. Buldum onu.
Tamam. Ne durumda?
Su altı dört K'da böyle gözüküyor. Ya gerçekten her şeyi denemek istiyorum şu an. Su altı kısmı da okeyiz diye düşünüyorum şu an.
Ha, hırpalan.
Şöyle yapalım. Bölüm seçimi. Mesela on iki kule. Yine Madagaskar bölümü. Önemli bölümlerden. Orayı bir görelim. Buyursunlar. Gene dört K otuz F P S gibi başlayıp orada biraz daha ilerleyeceğim.
Uydular ne diyor bakalım Victor?
Şu an hiçbir bok demiyorlar. Sinyali kaybettim.
Hey, neyin sinyali kaybolmaz biliyor musunuz? Kağıdın. Pekala, şuradaki patikanın bizi doğruca volkana götürmesi gerek. Ama biraz engebeli olacaktır.
O zaman yola koyulalım.
Tamam.
Pekala.
Grafikler, detaylar falan çok çok iyi ya. on iki kule Madagaskar.
Ee, burada ne arıyoruz peki?
Ee, haritaya göre volkanın çevresinde bazı yapılar var.
Şimdi bir kısma kadar dört K otuz F P S gideyim. Bu arada
Bazı boş karakollar ve birkaç gözlem kulesi.
Gözlem kuleleri mi?
H D R yani sıcak renkleri ve soğuk renkleri ön plana çıkaran bu H D R olayının, e, nasıl etki ettiğini şöyle göstereyim. Bir görelim, ben de bilmiyorum açıkçası. Mesela H D R'ı kapattım şu anda.
Avery dünyanın en çok aranan adamıydı. Yani eğer bir şey saklıyorsa etrafa gözcü dikmesi gayet normal.
Biraz daha şey oldu herhalde. Sıcak tonlar azaldı.
Ve o kulelerden biri volkanın tam üstünde.
Ama biz açık gidelim. Neyse onu görelim. Bu H D R iyi bir şey mi kötü bir şey mi açıkçası bilmiyorum. Yani çok bu anlamda teknik bilen bir insan değilim ben. Şimdi biraz dört K otuz F P S sürelim arabayı.
Avery'nin adı.
Öyle umuyoruz.
Geri vites mi? Bizde o yok kral. Devam. Bize ileri.
İleride harabeler görüyorum.
Bakın bunlar dört K detaylar arkadaşlar hep. Oyunun dört K detayları. Şimdi şu an öyle bir yere çıkmamız lazım ki Öyle bir açı bulmamız lazım ki üç grafik ayarında çözünürlüğünü net görebilelim.
Ee, şansımızı da katarsak bu volkanın biz oradayken patlama ihtimali var.
Sıfır. Bu sönmüş bir yanardağ. Güven bana. Bir volkana gidiyoruz dediğinizde ilk araştırdığım şey bu oldu.
Mesela. Mesela. <laughs> Salih yine her zaman bildiğimiz gibi. Şimdi burada gelin bunu Performans Plus'a, yani bin seksen p'ye alayım ben. dört K ile bin seksen p arasındaki farkı görelim.
Ve en ucuz dört çarpı dört kiralayan yerlere baktım.
Bakın uzak noktalar biraz bulanıklaştı, fark ettiniz mi?
Bekle Sully. Yani gerçekten oturup bir şeyleri araştırdığını mı söylüyorsun?
Hep sen ukalalık taslayacak değilsin ya evlat.
Bakın bir bulanıklaşma oldu, fark ettiniz mi? Aa, kötü değil bu arada ha. Hala çok iyi. Bakın şimdi daha akıcı. Kamera falan daha akıcı. yüz yirmi F P S. yüz yirmi F P S'e kadar çıkabiliyor vesaire. Daha akıcı bir kamera. Sadece netlik. Netlik gerçekten hani gözle görülür bir değişikliğe sebebiyet veriyor. İnşallah bu kayıda da yansıyordur. Çünkü ben gördüğüm şey gerçekten değişime uğradı.
Bu şeyin hava yastığı var mı? Ya paraşütü falan.
Umarım size de yansıyordur.
İşte senin çürük yiyebileceğin türden bir şey.
Şimdi bunu bir de bakın ağaçlara bakın. Bakın şu ağaç bulanık gözüküyor arkadaşlar. Fark edebiliyor musunuz bilmiyorum. Tam önümüzdeki ağaç bulanık gözüküyor. Bakın bunu şimdi gelin. Hop. iki K, iki K altmış F P S galiba ya da bin seksen altmış F P S de olabilir, bilmiyorum. altmış F P S'e geldik şimdi. Dengeli çözünürlük, kare hızı oranı altmış F P S. Bak biraz daha, ha, bak baba biraz daha detaylandı. Bak biraz daha detaylandı. Gel şimdi. Görüntü, gerçekçilik. Hop. Abi çok net. Şimdi çok net işte. Görüyorsunuz.
Şu köprüye çıkmalıyız.
Ben görev peşinde değilim dediğim gibi. Ben sadece oyunun görselliğini sizlere olabildiğince göstermek istiyorum, o kadar. Vay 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 vay. Vay. Çok iyi. Ve şimdi son olarak, şimdi son olarak bir aksiyona gireceğim. Ama bu aksiyon gerçekten keyifli, güzel bir aksiyon. Benim oyunda en sevdiğim bölümlerden bir tanesi. Kovalamaca ve üstüne konvoy bölümü.
Tepeye nasıl ulaşacağız?
Aşağı ilerleyelim yeter.
Harika.
Hey, yine bunlar.
Uhu. Ya uhu ya.
Sıkı tutun.
Aa, tanrım.
Şu an dört K otuz F P S'teyiz.
Çekilin yoldan.
Çekil, çekil.
Lanet.
Ya siktir.
Kötü evlat.
Çekilin.
Hey, çamaşırlar temiz.
Öyleyse bir daha yıkasınlar.
Hadi.
Zemin kulesi tepeden aşağıda. İnmeye devam. Kamyonun her işte çarpman gerekmedi diyorsun değil mi?
Elimden geleni yapıyorum.
Çekilin, çekilin.
Aşağıya doğru sürükleyen sendin. Gel Alfa.
Gerçekten çok iyi sıkıştırdı Nate.
Sen sürmek ister misin?
Yo yo yo, çok iyi gidiyor.
Heh, gördün mü? O kadar. Bu herifler pes etmiyor.
Hayır, hayır, hayır. Fena sıkıyor lan bu.
Tamam. Burada.
Hop hop hop, dur dur dur.
Gördüm, gördüm.
Hadi hadi.
Şimdi neye geçiyoruz? Hop. Performans modu. Let's go.
Çık buradan.
Tamam.
Bu geçişleri anlık yapabiliyor olması oyunun çok iyi ya.
Buradan geçelim.
Makinenin de yapabiliyor olması çok iyi yani.
Hey, merdivenlerden.
Hop.
Of, Rafe göt kafasına takmış.
Ha, ciddi misin? Hey Nate.
Evet.
Bu şehre bir daha asla ama asla geri gelemeyiz.
Bu şehir kaybeder be Salim.
Hop hop hop, dikkat.
Oo.
Şaka mı bu?
dört çarpı dördüm var. Etrafında dolan.
Sıkıdır.
Pardon beyler. Şoförümüz biraz acemi de.
Tamam. O kamyon bunu geçsin de görelim. Ha, hadi ama.
Ağzına edeyim Nate.
Bekle, bekle.
Merak etme, bende bu. Ne, bende?
Bende, bende.
Hayır, bende değil.
Nasıl be?
Yaklaştık. Sen buralarda bir yerde olmalı.
Hey, sanırım oradaki sen. Bak şurada.
Sıkı tutun.
Ben bu bıyık ne yapacağım?
Let's go, let's go, let's go.
Oh!
Nasıl ulaşacağız ona?
Ne bileyim ben ya. Sen Koko'yu izlemeye devam et, unutma. Hay anasını. Sanki yeterince adam göndermemişler gibi.
Wow.
Ee, hala hayatta olduğumuza göre yeterli olmamış.
Onlar için çok mutluyum.
Affedersiniz.
Hadi.
Hadi.
İşte oradalar.
Sam'e ulaşabileceğimiz bir yol var mı?
Henüz değil. Ama yolun sonuna çok yaklaştık evlat.
Biliyorum, biliyorum.
Hadi.
Hazır ol.
Hey.
Gel, direksiyonu al.
Ne? Aklını mı kaçırdın lan sen?
Evet, galiba.
Woohoo! Hayır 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 hayır. Ay.
Lanet, lanet, lanet.
Oy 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 oy. Efektlere bak.
Gelen var.
Çekilin çekilin. Güzel. Burası böyle. Tam buranın devamını istiyorsak şunu yapmamız gerekiyor. Ah, hayır. Oğlum şaka mısınız lan? Burayı hep ilk seferde başaramıyorum. Oh, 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 oh.
Arkamızda kilitleniyor. Şaka mısınız be?
Hadi. Hop. Gel lan buraya. Hop. Geldim. Hoppa. Ben siz nereye lan? Kaybol. Sam geliyor, dayan. Kardeşimden uzak durun.
Bekle, daha değil, daha değil, daha değil. Şimdi. Hadi. Hadi. Ah. Hah. Hop. Ah.
Araç bana lazım.
Kaybol. Hiç mi G T A oynamadım? Sam geldim. Hayır. Uzak dur, uzak dur. Pekala, buranın aksiyonu da böyleydi. Bakalım buranın devamı var mı? Hemen bir bakacağım. Tam bu aksiyondan bir devam başlatıyorlar mı? Konvoy yok. Konvoydan sonrasında ara sahne girdiği için burası böyle. Bu aksiyonu da böyle görmüş olduk. Peki şöyle bir şey yapsam gözükür mü? Belki buradan. Bilemiyorum. Bir şans. Bakalım. Olmadı, bu kadar diyeceğiz. Aa yok. O sinematikten sonra kurtuluşumuz ve o hani bir tane tank gibi bir araba vardı ya, onu patlatışımız ve eve gelişimiz. Uncharted çok kaliteli. Naughty Dog yapana kadar bu türde en iyisi.
Prodeus quod licentia. Basit bir şifreye benziyor.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Tanrı ve özgürlük için adamların sloganı bu.
Gerisi sizde.
Yani cenneti ima ediyorlar. Nasıl anlamadık?
Bakıyorum da sağ salim kurtulmuşsunuz.
Çok iyi iş.
O da bir şey mi Sullivan? Libertalia'yı bulduk. <laughs>
Libe, libe ne?
Libertalia. Sanıyorum ki Avery efsanevi korsan kolonisini bulmuş.
Yani daha çok bir korsan ütopyası aslında.
Tamam, güzel. Peki ya hazine?
Hikayede anlatılana göre bu mekan yüzlerce hatta binlerce korsan için bir sığınakmış ve her şeyi paylaşmışlar. Mülkleri, kaynakları, bütün parayı ortak hazine binasına koymuşlar.
Para? Güzel. Peki. Neredeymiş bu komünist korsan mabedi ha?
Tam burada.
Şu adada. Kral Koyun'un kuzeydoğusunda.
<laughs> Ve Rafe'de bunun bir kopyası var.
Evet ama Rafe bunu çözene kadar biz çoktan Libertalia yolunda oluruz. Diyorum ben. O hazine çok kısa bir sürede bir... <laughs> Aa, siktir.
Malezya işin nasıl gidiyor Nate? Anladığım kadarıyla yolunu kaybetmişsin.